Derin uzayın soğuk ve karanlık perdesi, Güneş sisteminin sınırlarının çok ötesinde milyarlarca yıldır donmuş halde bekleyen bir cismi barındırıyordu. Bu gök cisminin varlığı ilk olarak 2019 yılının son günlerinde Hawaii'deki asteroid yeryüzü çarpışma son alarm sistemlerinin yani Atlas projesinin teleskopları tarafından fark edildi. Sıradan bir kuyruklu yıldız gibi görünen bu keşif, kısa sürede astronomi dünyasında büyük bir heyecana yol açacak ve resmi adıyla C/2019 Y4, popüler adıyla ise Üç-i ATLAS olarak tanınacaktı. Bu cismin yörüngesi, bize Oort bulutu denilen ve Güneş'i binlerce astronomik birim öteden çevreleyen devasa buzlu rezervuardan gelen, dinamik olarak yeni bir misafir olduğu izlenimini veriyordu. Güneş'e doğru olan yolculuğuna başladığında Üç-i Atlas'ın parlaklığı beklenenden çok daha hızlı bir tempoyla artmaya başladı. Astronomlar, bir kuyruklu yıldızın Güneş'e yaklaşırken normalde izlediği parlaklaşma eğrisini, kütle çekiminin ve ısının etkisiyle buzların gaz haline geçmesi temeline dayandırırlar. Ancak Üç-i ATLAS bu standart hesaplamaların sınırlarını zorluyor, tahmin edilen hızın neredeyse iki katı bir ivmeyle ışık saçıyordu. Kuyruklu yıldızın çekirdeği ısındıkça, çevresindeki donmuş gazlar, su buzu, metan ve karbon monoksit gibi uçucu maddeler, çekirdeğin yüzeyinden ayrılarak uzaya fışkırıyor ve etrafında devasa bir atmosfer, yani koma oluşturuyordu. Bu olağanüstü parlaklaşma, yüzeyinde olağan dışı süreçlerin işlediğine dair güçlü bir işaret olarak yorumlandı. Normalde bir kuyruklu yıldız güneşe yaklaştıkça yüzeyinden kopan toz parçacıkları güneş ışığını yansıtarak parlaklığa hakim olur ve bu durum ışığın daha kırmızımsı görünmesine neden olur. Oysa Üç-i Atlas'tan gelen renk ölçümleri şaşırtıcıydı. Gözlem sonuçları, kuyruklu yıldızın yaydığı ışığın belirgin şekilde mavi bir tona sahip olduğunu gösteriyordu. Mavi ton, görünür parlaklığa tozdan ziyade gaz emisyonlarının ciddi bir katkı sağladığı anlamına geliyordu. Yapılan analizler, kuyruklu yıldızın komasında siyanür ve amonyak gibi kimyasal bantların baskın olduğunu ortaya çıkardı. Bu da Üç-i Atlas'ın yüzeyinin altında normalden daha yüksek bir oranda uçucu madde rezervi barındırdığı ve bu maddelerin güneşin ilk sıcaklığıyla kolayca serbest kaldığı hipotezini güçlendiriyordu. Bilim insanları ve amatör gözlemciler için bu büyük bir şölenin habercisiydi. Eğer Üç-i ATLAS bu hızda parlaklaşmaya devam ederse, 2020 yılının Mayıs ayında Güneş'e en yakın konumuna, yani günberi noktasına ulaştığında, gündüzleri bile görünür olabilecek bir ihtimal bile konuşulmaya başlanmıştı.
Tüm göstergeler, çıplak gözle dahi izlenebilecek, uzun yıllardır görülen en parlak kuyruklu yıldızlardan biriyle karşı karşıya olduğumuzu işaret ediyordu. Üç-i ATLAS, kitleleri gökyüzüne bakmaya teşvik eden kısa ve dramatik bir bilimsel hikayenin başlangıcını yazıyordu. Ancak kozmik olayların doğası gereği bu tür umut verici başlangıçlar her zaman beklenen sonla bitmezdi. Kuyruklu yıldızın yolculuğu kısa süre sonra beklenmedik ve kesin bir sona doğru hızlanacaktı. Üç-i ATLAS kuyruklu yıldızının hızlı yükselişi, onun sadece sıradan bir buz ve toz topu olmadığını, yıldızlar arası uzayın derinliklerinden getirdiği kendine özgü bir kimyasal bileşime sahip olduğunu gösteriyordu. Bilim insanlarının ölçtüğü mavimsi ışık, onun parlaklığının ana kaynağının, çekirdekten püsküren tozdan çok büyük miktarda gaz olduğunu kanıtlıyordu. Normalde bir kuyruklu yıldız, güneşe yaklaştıkça yüzeyindeki en uçucu buzları hızla kaybeder ve daha az aktif bir hale gelir, ancak Üç-i Atlas'ın davranışları tam tersiydi. Bu olağan dışı durum, gök cisminin ya yepyeni, bozulmamış bir yüzeye sahip olduğunu ya da sahip olduğu gevşek ve kırılgan yapının, güneş ısısının etkisiyle beklenenden daha kolay parçalanmaya başladığını düşündürüyordu. Ancak kuyruklu yıldızın en kritik dönüşüm anı, dünya tabanlı teleskopların onu izleyemediği bir döneme denk geldi. Güneşe doğru yol alırken bir süreliğine gökyüzünde tam olarak güneşin arkasında kaldı ve bu örtülme süreci en güçlü teleskopları bile etkisiz hale getirdi. Bu kör nokta, kuyruklu yıldızın günberiye yaklaşmadan hemen önceki en hararetli dönemine denk geliyordu. Neyse ki çözüm yörüngedeki uydulardan geldi. Güneşin dış atmosferi olan koronayı incelemek için tasarlanmış olan Stereo A, SOHO ve GOES gibi uzay teleskopları, güneş ışığını bloke eden koronografları sayesinde Üç-i Atlas'ı bu zorlu dönemde de takip edebildi. Bu gözlemler, kuyruklu yıldızın bu kritik evrede bile güçlü bir şekilde gaz ve toz salmaya devam ettiğini doğruladı ve çevresindeki komanın gökyüzünde belirgin bir genişliğe ulaştığını gösterdi. Bu uzay tabanlı gözlemler, kuyruklu yıldızın aktifliğini teyit ederken, yer tabanlı gözlemciler arasında ilk tedirgin edici raporlar yayılmaya başladı. Kuyruklu yıldız, en parlak olması beklenen döneme yaklaştıkça, tahmin edilenin aksine sönükleşmeye başlıyordu. Bu durum, bilim insanları için büyük bir şoktu. Parlaklık eğrisindeki dramatik düşüş, kuyruklu yıldızın çekirdeğinde büyük bir felaketin yaşandığını, o ana kadar onu besleyen buzlu kütlenin dağılmaya başladığını gösteren en kesin işaretti.
Parçalanma, bir kuyruklu yıldızın başına gelebilecek en dramatik sondur ve genellikle güneşe aşırı yakınlık ya da dönme hızının neden olduğu iç gerilimler sonucu yaşanır. Kısa süre sonra amatör bir astronomun çektiği fotoğraflar, çekirdeğin çevresinde birden fazla ışık noktası göstererek parçalanma hipotezini doğruladı. Gözler hemen NASA'nın Hubble Uzay Teleskobu'na çevrildi. Hubble'ın keskin görüşü sadece birkaç gün arayla çekilen iki görüntüyle Üç-i Atlas'ın hazin sonunu tüm çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Görüntülerde kuyruklu yıldızın katı çekirdeğinin tamamen dağıldığı, ilkinde yaklaşık 30, birkaç gün sonra ise 25'ten fazla fragmana bölündüğü netleşti. Her biri bir ev büyüklüğündeki bu parçalar, ana kuyruklu yıldızın kuyruğuna karışarak hızla sönen bir gösterinin dağılan kalıntıları olarak uzayda savruluyordu. Üç-i ATLAS, çıplak gözle görülebilecek bir göksel gösteri vaadiyle gelmiş ancak kozmik bir dramayla tarihe geçmişti. Üç-i ATLAS kuyruklu yıldızının parçalanması, astronomi bilimi için büyük bir hayal kırıklığı olsa da, aynı zamanda çok nadir rastlanan ve bilimsel açıdan paha biçilmez bir fırsat sundu. Kuyruklu yıldızların çekirdeklerinin nasıl ve neden parçalandığı, gökbilimciler için hala büyük ölçüde bilinmezliğini koruyan bir konudur. Bu tür olaylar hızla ve öngörülemez bir şekilde gerçekleştiği için yüksek çözünürlüklü gözlemler elde etmek son derece zordur. Hubble Uzay Teleskobu'nun Üç-i Atlas'ın 30'a yakın parçasını yakalaması, çekirdeğin iç yapısı ve ölüm mekanizmaları hakkında yeni ipuçları vaat eden eşsiz bir veri seti sağladı. Parçaların hızla birbirinden uzaklaşma biçimi, çekirdeği parçalayan mekanizmanın ne olduğu hakkında önemli göstergeler sunuyordu. Bilim insanlarının bu dramatik çöküşe dair öne sürdüğü en güçlü teori, kuyruklu yıldızın buzlarının buharlaşmasıyla oluşan gaz çıkışlarının çekirdeği kendi etrafında hızla döndürmesi ve nihayetinde merkez kaç kuvvetiyle kendisini parçalamasıydı. Bu dış gaz salınımı çekirdeğin her tarafında eşit dağılmadığı için bir roketin kontrolsüz iticileri gibi etki ederek gök cisminde iç gerilim yaratmış ve zayıf, gevrek buzlu yapıyı dağıtmıştı. Üç-i Atlas'ın çekirdeğinin sadece 2 futbol sahası uzunluğunda, yani nispeten küçük olması ve büyük ihtimalle yıldızlar arası yolculukta edinilmiş gevşek, kırılgan bir yapıya sahip olması bu dönme merkezli parçalanma senaryosunu oldukça olası kılıyordu.
Parçalanma, belki de katı buzlu çekirdeklerin uzayda yok olma biçimindeki en yaygın yöntemdir. Üç-i ATLAS, sıradan bir kuyruklu yıldız değildi. Yörünge analizleri onun uzun periyotlu, hatta bazı tahminlere göre parabolik yörüngesiyle Güneş sisteminin dış sınırlarından belki de ilk defa iç bölgelere giren bir misafir olduğunu gösteriyordu. Bu durum, kuyruklu yıldızın bileşiminin milyarlarca yıldır Güneş'in etkisine maruz kalmış diğer kuyruklu yıldızlardan farklı olabileceği anlamına geliyordu. Mavi tonlu ışığına neden olan yüksek miktardaki siyanür ve amonyak gazı emisyonları, çekirdeğinin yıldızlar arası ortamın bozulmamış, zengin kimyasal içeriğini taşıdığını düşündürüyordu. Üç-i Atlas'ın ölümünün ardından yayılan bu kimyasal bulut, Güneş sisteminin oluşumundan önceki ilkel madde hakkında doğrudan bir pencere açıyordu. Gökbilimciler, kuyruklu yıldızların gezegen sistemlerinin oluşumu sırasındaki maddeyi olduğu gibi koruyan derin dondurucular olduğuna inanır. Üç-i Atlas'ın alışılmadık bileşimi, yıldızlar arası kuyruklu yıldızların sanılandan daha büyük bir kimyasal çeşitliliğe sahip olabileceğini gösterdi. Bu hızlı parlaklaşma ve dramatik parçalanma, uçucu maddelerin dağılımını, buzların erime noktalarını ve çekirdek yüzeyinin termal özelliklerini ortaya çıkararak gezegen oluşum modelleri için hayati önem taşıyan veriler sağladı. Üç-i ATLAS, vaat ettiği görsel şöleni sunamasa da bilime çok daha değerli, yapısal bir ders vermişti. Kozmik misafirler ne kadar hızlı parlarlarsa parlasınlar, içlerindeki kırılganlık bir anda sonlarını getirebilirdi. C 2019 Y4. Üç-i ATLAS kuyruklu yıldızının trajikomik hikayesi, yani hızla parlayıp beklenmedik şekilde parçalanması, onu sadece amatör gözlemciler için kaçırılmış bir fırsat olmaktan çıkarıp, bilim dünyası için bir vaka çalışmasına dönüştürdü. Olayın kronolojisi, Aralık 2019'daki keşfinden Nisan 2020'deki dramatik parçalanmasına kadar, gökbilimcilerin yıldızlar arası cisimlerin Güneş sistemine nasıl tepki verdiğine dair sınırlı bilgilerini zenginleştirdi. Üç-i ATLAS, kısa süre önce Güneş sistemi dışından gelen iki ziyaretçi olan Oumuamua ve Borisov'dan sonra yabancı bir kuyruklu yıldızın davranışını bu kadar yakından inceleme şansı sunan üçüncü cisimdi. Ancak Üç-i ATLAS, yüksek gaz emisyonlarının baskın olduğu bu kısa konuk listesine yeni bir halka ekleyen farklı bir örnek olarak öne çıktı. Üç-i Atlas'ın sönükleşip dağılmasının ardından ondan geriye kalan devasa toz ve gaz bulutu Güneş sisteminin içinden geçmeye devam etti.
Bu dağılmış kalıntılar, Avrupa Uzay Ajansı'nın Güneş yörüngecisi gibi uzay araçları tarafından dahi gözlemlendi. Güneş yörüngecisi, kuyruklu yıldızın iyonlaşmış gaz kuyruğuna girdi ve bu bulutun içindeki manyetik alanın güneş rüzgarı tarafından nasıl şekillendirildiğini, yani sarılıp büküldüğünü doğrudan ölçtü. Bu, parçalanmış bir kuyruklu yıldızın ardında bıraktığı manyetik izin nadir bir keşfiydi. Bu gözlem, bir kuyruklu yıldız öldüğünde bile bıraktığı iyonize olmuş malzemenin Güneş sistemi plazmasıyla nasıl etkileşime girdiğini anlamamız için yeni kapılar açtı. Üç-i ATLAS vakası, aynı zamanda Güneş sistemi dışından gelen cisimlerin ne kadar heterojen, yani farklı olabileceğini de kanıtladı. Oumuamua, belirgin bir kuyruk veya koma oluşturmayarak bir asteroide daha çok benzemiş. Borisov ise daha tipik bir kuyruklu yıldız davranışı sergilemişti. Üç-i ATLAS ise her ikisinden de farklı olarak yüksek oranda uçucu maddeyle erken ve agresif bir şekilde tepki vermiş, ancak yapısal olarak fazlasıyla kırılgan olduğunu göstermişti. Bu çeşitlilik, Samanyolu galaksisi içindeki farklı yıldız sistemlerinin buz ve kayaç yapılarını ne denli farklı şekillerde oluşturduğunu ortaya koyuyor. Bu da yıldızlar arası maddelerin çeşitliliği ve gezegen oluşum süreçlerinin evrenselliği için kritik veriler anlamına geliyor. Sonuç olarak C2019 Y4 Üç-i ATLAS, vaat edilen büyük kuyruklu yıldız olamadı. Ancak bilime parlak bir hayal kırıklığının çok ötesinde bir miras bıraktı. Kuyruklu yıldızın yüzey kimyası, dinamikleri ve parçalanma süreci üzerine yapılan çalışmalar, bilim insanlarının dinamik olarak yeni kuyruklu yıldızlar keşfettiği yıldızların yaşam döngüsünü ve ölüm mekanizmalarını daha iyi anlamalarına yardımcı oldu. Her biri bir ev büyüklüğündeki 30 parçasıyla Üç-i ATLAS, kozmik kimyanın derinliklerinden gelen kırılgan bir habercinin, Güneşin ilk sıcaklığı karşısında nasıl dramatik bir şekilde yok olabileceğini kanıtladı. Bu olay, gökbilimin heyecan verici doğasını bir kez daha gösterdi. Gökler, en kesin tahminlerin bile her an altüst olabileceği, sürekli değişen ve sürprizlerle dolu bir sahnedir.